Herkese merhaba. Bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi gümüşle başlayalım. Gümüşte dün hatırlarsanız on sekiz kırk üç önemli destek bölgemiz demiştik. Bu bölge kırılmadığı sürece bu alanın bir destek olarak çalışabileceğini konuşmuştuk. Fakat dünkü satışlar bu bölgenin de altına sarkarak çok e, sert düşüşleri getirdi. Şimdi burada şunu bir öncelikle anlatmak istiyorum. Dün hatırlarsanız bu bölgede yavaş yavaş artık alımlara, ekran alımlarına da başlayacağımı söylemiştim. Ancak dün hiç fırsat vermedi. Yani alıma yönelik en ufak bir sinyal üretmeden şu düşüş sürecini yaşadık. Dolayısıyla alıma geçemedik bile. İlk olarak öğlen saatlerinde şurada bir tepki ilk başta gelmişti. Güzel de bir aslında dönüş sinyali olabilirdi. Şu iki yeşil mumun yükselişi alımlar için umut vermişti. Fakat yukarıda on sekiz doksan altı kırılmadığı sürece de burada alım yapmak yanlış olacaktı. Bu bölgeyi kırmadan direkt satışları derinleştirdi. Sonrasında da bakın şurada Fibonacci yüzde elli seviyesinden bahsetmiştim. on sekiz yetmiş birden geçen düşüşler buraya kadar geldi ve nokta atışı bakın buradan tekrar bir alım süreci başladı. Bu da gene bir umutlandırdı dönüş için bizi. Fakat burada da direnç bölgemizin üstüne atamadığı için on sekiz seksen üçün üstünde kapanış gelmediği için gene alım yapamadık ve satışlar derinleşti. Sonrasında da zaten bakın burada on sekiz kırk üçün önemli olduğunu da gene görüyoruz. Çok sert bir şekilde burada stopları çalıştırarak düşüş sürecini başlattılar. Şimdi bugün için önemli olan bu on sekiz kırk üç altında kalıcı oluyor muyuz? Yoksa tekrar üstüne atıp mı kapanıyor hafta? Bu çok önemli olacak. Çünkü bu on sekiz kırk üçü biz haftalık grafiklere bakarak belirlemiştik. Tekrar haftalık grafiklere dönecek olursak da bakın şuradaki şu yatay bant bizim için önemli olmuştu. Bunun direnç bölgesi olarak belirlemiştik on sekiz kırk üçü. Dolayısıyla on sekiz kırk üç üstünde haftalık kapanışlar bu destek bölgesinin çalıştığını bize gösterecek. Dolayısıyla dün ve bugün yaşanan bu satışlar bir ihlal olarak mı kalacak yoksa altında kapanışlar görüp tekrar buradan satışların derinleştiği bir süreci mi takip edeceğiz? Dolayısıyla bugünkü kapanışı çok önemli olacak. on sekiz kırk üç altında mı kapatıyoruz, üstünde mi kalıyoruz? Bunu takip edeceğiz. Şöyle on beş dakikalık grafiklere tekrar dönersek, gümüşte yukarıda on sekiz kırk dokuz geçilmesi gerekir. Şu yatay banttan çıktığımızı söyleyebilmek için. Aşağıda da on sekiz kırk beşin kırılması gerekir düşüşlerin devamı için. Dolayısıyla bugün şu iki destek direnç bölgesini takip etmemiz önemli olacak. Buradan hızlıca ons altına da bir bakalım. Ons altında da yukarıda takip edeceğimiz direnç bölgemiz bin yedi yüz on altı bin yedi yüz on iki bölgesi. Destek bölgemiz ise bin altı yüz doksan dokuz bin altı yüz doksan yedi.
Dün aslında gümüşün daha sert düştüğü bir süreci gördük gene. Gümüşteki şu son düşüşü sertleştirerek bu yüzde elli seviyesini kırdırarak yaşanan şu düşüş sayesinde ons altında da bin yedi yüz seviyesinin altını gösterdiler. bin altı yüz doksan yediye kadar düşüşler geldi. Fakat tabii bin yedi yüzün altında tutamadılar. Tekrar bir dönüş takip ediyoruz şu an. Ancak tabii yükselişin, buradan dönüşün başladığını söyleyebilmemiz için bugün bin yedi yüz on altı üstünde kapanışlar görüyor muyuz? Bunu takip edeceğiz. Kısacası şu yatay banttaki hareketin kırılımına göre de ons altının yön bulacağını söyleyebiliyoruz. Buradan altın gümüş rasyosuna geçersek, altın gümüş rasyosunda da doksan üç otuz beş direncini takip ediyorduk. Bunun da üstünde doksan yedi otuz iki doksan dört seksen yedi direnci var. Açıkçası bu dirençler kırılmadığı sürece altın ve gümüşte yavaş yavaş bir dip oluşumunun gerçekleştiğini düşünebiliriz. Ancak tekrar söylüyorum, doksan yedi otuz iki burada kırılacak olursa gümüşün daha sert satışlarla karşılaştığı ve arkasından altını da aşağıya çekmeye devam ettiği bu süreci takip ederiz. Dolayısıyla öncelikle doksan üç otuz beş, sonrasında da doksan yedi otuz iki altın gümüş rasyosunda takip edilmesi gereken seviyeler. Yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz için de seksen beş seksen birin altında kapanışlar görmemiz gerekir. Şimdi buradan gramlara geçmek istiyorum. E, bu arada öğlen saatlerinde dolarla ilgili bir video yayınladım. E, dolar analizini de oradan takip edebilirsiniz. Şimdi gram altında şurada destek bölgemiz vardı. dokuz yüz altmış dokuz dokuz yüz elli altı aralığında. Şu an bunun e, altında hareketler görüyoruz. Tabi dolar Türk lirasının hareketleri de burada oldukça etkili. E, onslarda bir toparlama geliyor ancak şöyle kısaca gene bir dolar Türk lirasına da bakalım. Dolar Türk lirası ise burada bir dirençle karşılaştı ve baskılamaya devam ediyorlar açıkçası. Tutmaya çalışıyorlar. Haftanın son günü olduğu için kapanışa doğru burada gene satışlar da gelebilir. Dolayısıyla gramlarda da bir miktar burada satışlar derinleşebilir. Şu düşüş sürecinde yaşadığımız bir dip bölgemiz vardı. dokuz yüz kırk sekiz, bu bölgeyi takip edeceğiz. Buranın kırılması ile birlikte de şu çanak hareketinin direnç bölgesi vardı. dokuz yüz kırk dokuz yüz otuz sekiz aralığından geçen buralara kadar özellikle dolar Türk lirasındaki olası baskılamalardan ötürü düşüşler gelebilir. Ancak tabi gene gram gümüşle kıyasladığımızda gram altın güçlü durmaya devam ediyor diyebiliyoruz. Buradan gram gümüşe hemen geçelim. Gram gümüşte de hatırlarsanız on altmış iki on kırk sekiz bölgesini takip ediyoruz demiştik. Burada onslara gelen sert satışlarla birlikte önemli gördüğümüz uzun zamandır bahsettiğim gene on on yedi dokuz doksan sekiz destek bölgesine kadar satışlar derinleşti. Burada bir çift dip olma ihtimali var. dokuz doksan sekiz kırılmadığı sürece bu çift dibin çalışıp çalışmayacağını takip ediyor olacağız önümüzdeki günlerde. Aslında kısacası bu ay F E D faiz kararı ile birlikte Onslardaki hareketler daha da netleşecektir. Sonrasında iki aylık bir süreçte F E D kararları olmayacak. Dolayısıyla bu altını ve gümüşü, onsları nasıl tutacaklar? Bunu merak ediyorum ben de açıkçası. Bir takip edip göreceğiz. Ancak onsların artık sona yaklaştığını, ben düşüşlerinin sona yaklaştığını düşünüyorum. Özellikle ons gümüşte yirmi yirmi bir dolar arası maliyetli bir gümüşü on sekiz dolarlarda ne kadar süre tutacaklar e, takip edip göreceğiz. Ayrıca bununla ilgili de zaten detaylı e, analizi dünkü videoda yapmıştım. E, Kaçıranlar varsa dünkü videoyu da izlemelerini tavsiye ederim. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.